Evet. Selam herkese. Bugün gece gazlamasına çıkıyoruz. Bir tane MT7'miz, bir tane Kawasaki Ninja 400'ümüz var. Yolda görüşürüz. Şimdi arkadaşlar ben bugün kulaklığımdan biraz Intercom'dan biraz şarkı dinleyeceğim. Çok konuşamayabilirim. Belki gazlarken dinlemem. Tuluma da alışmaya çalışıyorum. Biraz ilk defa giyiyorum şu anda. Sıkı. Bir de yağlamadım. Deri waxları var ya, onlarla yağlamak gerekiyor. Döneceğim mi sen? Benzin durumumuz kafi. Buradan gideceğim ya. Oradan ben yolu karıştıracağım çünkü. Buyurun yayalar. Bugün bir tık illegal bir gün olacak. Arkadaşımızın şeyi yok. Plaka yok. Ehliyet yok. Benim ya her şeyim legal de. Şimdi tulum mulum giydik. Tribe girmeyiz inşallah. Sınırları fazla zorlamayız. Bakacağız. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Gereksiz bunu editlerken çünkü çok uğraşıyorum ya gerçekten. O yüzden videoyu kapatıyorum. Birazdan görüşeceğiz. Aga ne yapıyorsun?
Aa, ne yapıyorsun?
İyi. Oh. İki tane Yunus geçti.
Ben yine montluyum ama.
Oğlum bu tulumu giydim ben, mükemmel.
Mükemmel olmuş bu arada. Ne yapalım?
<laughs> Çok güzel.
Çok iyi değil mi? Ne yapalım?
Ha hiç bilmiyorum.
İstersen bir tur sahili bitirelim. İstersen sana bakarız.
Fark etmez. Gazlayalım.
Tamam. Sence?
Sahili bitirelim derken incir altına.
İncir altına girmeyelim. O son ışıklardan dönüp bir daha dönelim. Ama istersen.
Tamam oğlum, ne yapacağız başka?
Hani çevirme mevre var mı bilmiyorum. Benim kuyruk malum.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ha?
Alışma turları benim biraz daha.
Tamam be, tamam. Şey yapmana gerek yok. Aga efsane gözüküyor var ya.
Kanka ciddi misin? Sana bayıldım bu arada ya.
Harbi mi?
Gel bakayım. <laughs> Hani bunu aldım ama gözüm hala bundan bırak.
Çok iyi. <laughs> Evet.
<laughs>
Fabrika lastik. Ha?
Rüzgar geliyor ya. Mont beni boğuyor amına koyayım.
Bende bir şey yok şu an ya, iyi. <laughs> Şapkası çıkıyorsa çıkar.
Ne?
Şapkası çıkıyorsa çıkar.
Keşke.
Oğlum kaldırıma gireceğim diye korktum. <laughs> Ben de çıkıyordum virajdan.
Amına koyayım. Viraja gireyim dedim. Zaten korkuyorum bunların. MT'lerin viraj kabiliyeti kötü diyorlar ya. Mazgala geldi teker birader. Anasını sikeyim.
Oğlum o çok yakın gittin kaldırıma. <laughs> Öte amına koyayım. Çatır çutur çatır çutur bir sürü ses geliyor lan. Onların
Neredesin?
egzozlarını değiştirmişler.
Tamam kanka. Tünellerin çıkışındayız biz de.
Telefonla konuşuyor.
Sen tünellerden çıkıp hani Beşiktaş'a doğru sol yapıyoruz ya.
Oğlum çatır da benden geliyormuş.
Zaten sol yaparken beni bir daha ara, olur mu? Sinema lastiklerin markası.
Dunlop.
Doğru konuştuk seninle bunu.
Fabrika lastiği ya.
Bu gene bir tık güzel Road 5 ama yine tutmuyor.
Aga tutmuyor. Asfaltta hiçbir şey tutmuyor.
Bizim bir MT9'da abimiz vardı. Gen 4 bu yeni çıkan ekranlardan.
Hı hı.
Onun tekere aldığı her yerde ben teker deniyorum. Hiç gelmiyor. Full sarıyor. Bir de eldivenler de Decathlon'un kar eldiveni amına koyayım.
Oğlum <laughs> ya.
Evden bunları bulabildim. <laughs> Hani şey gibi oldu. Motor aldık da buna para yetmedi amına koyayım. İki tane ceketim var. Biri kışlık, biri yazlık. İkisi de Buca'da.
Ha.
Eldivenlerimin hepsi Buca'da. Gene bir kışlık yazlık hepsi Buca'da. Mecbur. Neredesin?
Bizle uğraşmazlar. Sakın aramayın ha. <laughs> Kimse kimseyi arayıp mesaj atmasın abi. Kaçın, yarın konuşuruz.
Güzel çekiyorsun ha. 2'de mi çekiyorsun?
Ha.
3'te gazla geliyor gibi ama getiremedim ne amına koyayım. Eyvallah baba.
Kanka kaymıyor ya. Şey kayıyor, sarmıyor.
Aynen, aynen.
Sarıyor. <laughs> Sarmıyor deyip deyip duruyorum. Buradan mı? Buradan değil, buradan değil, bir ileriden. Hatta motorları şuraya da koyabiliriz ha. Yedek anahtarı aldın mı yedek?
Böyle bir yerine, böyle bir yerine. Nasıl bir şey?
Ah. Şimdi biz gidiyoruz arkadaşlar. Kafeye geldik. Görüşürüz. Tamam. Evet, kalktık şu anda. Gidiyoruz. Bostanlı'ya gideceğiz. O motor soğumuş lan. Benim tek çizgi bile yok. Isı göstergesi.
Bu da öyledir.
Seninki daha çok soğumuş. Seninki zaten soğumuştur aga. O lastikler buz. <laughs> Lastikler direkt buz. <laughs> Seni zaten ışık bağlamıyor abi. Ama benim motorun sesi bayağı çıkıyor seninkinin yanında.
Evet, evet. 400'lük farkı. Ne olursa olsun. Bağ bahçenin az ilerisinde. Abi.
Niye?
Abi, şeyden şey olmuş abi.
Ha dur dur. Ha tuş.
Heh, eyvallah oğlum.
Kamera açık mı?
Evet.
Gidelim.
Duman bile çıkmıyor.
Kalkacağız hadi.
Amına koyayım.
Kalkıyoruz.
Bir de kalkış alalım burada. Isıt lastiğini.
Kardeşim ne kalkacağım? Plakam yok.
Ha?
Ha dur. Starter çıkarsın.
Sarıda mı kalkıyoruz?
Ha yo böyle böyle gidiyor.
Vallahi kaza bela vermesin ama yavaş gidin ya.
Eyvallah, <laughs> eyvallah.
Vallahi bak üzülürüz yani.
Biz de üzülüyoruz abi.
Emniyet.
Ha?
Emniyet. Vallahi üzülürüz bak, yavaş gidin.
Saygılar. Sol mu yapacağız? Nasıl koyacağız motorları? Fotoğraflarımızı çektik arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ayrılacağız yolda. Güzel bir gün oldu. Şu kalkışı bir yapalım be. Kalkışı bir yapalım. Buradan biliyorum yolu. Arkadaşlar size görüşürüz diyemeyeceğim büyük ihtimal. O yüzden şimdiden herkese görüşürüz.